Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Bed Wars oynuyoruz. Hepinize evet arkadaşlar, bekleyin. Kamerayı açıp geleceğim. Evet arkadaşlar, başladık. Şu, şu andan itibaren aha demir. Evet arkadaşlar. Direkt yün almamız gerek bizim. Şunu hemen bir küçülteyim. Yok. Ağlamıyorum. Evet, daha iyi görebilmeniz için. Adamlar geliyor. Ve bizim biz dahil hiçbir şey yapmadık şu an.
Yoktu. Bu resimde ne görüyorsun?
Dur. Evet arkadaşlar. İkizim de bu arada yanımda. Yatağımız yok elinde. Kaybedeceğiz. Hayır. Kazanacağım. Kazanacağız. Hayır. O kalmalıyım. O kalmalıyım. Ya pardon. Gold'u nereden bulacağız? Birinin daha yatağa gitti. Arkadaşlar şu anda her şeyimi adama atmak zorundayım. Öldük diğer ki Tula. Evet arkadaşlar, başladık. <laughs> Oyun. Arkadaşlar benim F P S birazcık düşük. Birazcık galiba. Evet, başka istediğiniz sunucuya da girebilirim. İsterseniz başka oyunlar da oynarız. En kötü <laughs> oyun oynadığım şey de şey yap kapışması oyunu. Bilgisayardan rahat ama benim bilgisayarım yok. Adam ve o da iyi. Burnunu yemişler. Evet arkadaşlar. Yatağın, yatağınızı korumak istiyorsanız bunun gibi bir kule yapmanız gerek. Sonra başka nasıl yatağınızı koruyacaksınız? Değil mi? Hadi. Evet. Benim kılıcım niye tahta diye soracak olursanız onu ben de bilmiyorum. Daha yeni alışıyorum da oyuna. Aletlerden gelip pardon. O da güzel, yeni bir tane video attım. Ee, yeni kedim. Kazma alak var. Merhaba.
Yok mu bu?
Arkadaşlar hiçbir şey bulamadım.
Nereye gidiyor? Tamam. Tamam.
Adamlar da bir yandan gelecek büyük ihtimal.
Bu adam player'a benziyor.
Sonunda buldum arkadaşlar. Üç ay. Şu değil. Bir yandan da arkadaşlar on altı dakikadan kısa tutmaya çalışıyorum ki video bozulmasın. Bekleyin, geleceğim hemen. Evet arkadaşlar, herkesin yatağa gitti. Bir tek bizim yatağımız kaldı. Bir de yatağımızı savunacağız. Savunacağız. Hadi. Bekler. Geri. Yükseltmeler. Kılıcımı.
Bekleyin. Arkadaşlar biraz kasılayım, geleceğim. Bu arada arkadaşlar Survivor, bir tane Survivor videosu atacağım. Survival'a başlayacağız. Hile tamamen yok. Arkadaşlar yorum atın lütfen, like ve abone atın. Hedefimiz arkadaşlar altmış abone. beş abone, pardon altı abone kaldı. Lütfen bana destek olun. Lütfen. Evet arkadaşlar şu an bu haldeyim. Bu arada bu benim kostümüm değil. Neden şöyle bir kostüm var? Fight atacağız, bekle. Korkak. Arkadaş olmaya çalışacak. Almak istiyorum. Herkes arkadaşını arkasından bıçaklarmış. Bu arkadaşlar da beni kurtardı sağ olsun. Acilen ben bir ok, pardon yay alayım. Oğlum bittin sen. <laughs> Kafasına atlarım bak. Kazanacağız bu turu. Bekleyin hemen geleceğim. Arkadaşlar kasılacağım. Arkadaşlar evet sarılardan biri geldi. Hayır, oraya sıkıştırdık onu. Nerede o? Kaçtı. Kaçma, gel buraya. Ah.
O ne? O ne? O ne? O ne? O ne? O ne? Arkadaşlar elmas kılıçlıyı gördünüz mü? Ya. Ben vazgeçtim vallahi. O kaldı. Şöyle. Ulan bittiniz şimdi. Aha. Oh. Ben şunu falan yapalım. Bekleyin. Arkadaşlar adamları inşallah öldüreceğiz. Geleceğim. Evet arkadaşlar. Zorlu bir savaş. Hem de çok zor. Ben yay almalıyım.
Ya kanka önümden çık işte. Hadi. Ya önümden çıkar mısın? Evet. İndirip geleceğiz. Evet arkadaşlar, iki üç kişi ikisini vurdum. Bizimkiler nerede? Ah, vuruldum. Ah. Arkadaşlar pusu kuracağım. Tamam mı? Devam ediyoruz. Gelmeye çalış.
Geldi.
Hayır. Evet. İndiriyor. İndi. İndi. İndirdik birini. Çok zor. Adamlar çok fena zorluyor. Evet.
Evet, çalışacağım.
Evet arkadaşlar, inşallah kazanacağız bu turu da. Bu turu pardon. Evet arkadaşlar, şu anda çok çekişmeli. Evet arkadaşlar, milletçe daldık. on saniye. Kaç. Öldüm. Öldüm. Hayır ya. Olamaz. Ama onu indir.
Yettin lan. Bittin oğlum.
Ne?
Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.